Lale Hanım, ayırdıklarınız bunlar mı efendim?
Evet, oradakileri şoförle yollayabilirsin Şermin'cim.
Peki efendim.
Sen burada kıyafet seçimi mi yaptın?
Evet. Beğenmediklerimi kaç gündür yollamamı bekliyorlardı. Bu gece fırsatım oldu. Ne oldu?
Ne mi oldu? İstiyorsan ne olduğuna dair konuşalım ha? Nasıl böyle bir karar aldılar? Annenle konuştun mu?
Hayır. Benim de şimdi haberim oldu Çınar.
Yeni mi haberin oldu? Lale, o zaman nasıl böyle tepkisiz kalabiliyorsun? Ya olacak iş mi bu?
Neden? Annemi yakıştıramıyor musun amcana?
Lale ne diyorsun, saçmalama. Bu yakıştırıp yakıştırmama durumu değil ki. Ya Lale, annenle amcamdan bahsediyoruz. İkisi de geceyle gündüz kadar birbirlerinden farklılar. Hem böyle iki günde de birbirlerine aşık olamayacaklarına göre kesin bunun altında bir sebep var. Ve ben bunun sebebini anlayamıyorum. Ya da Zümrüt Hanım'ın bir çıkarı olmalı.
Neden benim annemin olsun ki Çınar? Belki senin amcanın bir çıkarı vardır, ha?
Lale, amcam asla bir sıkıntısından kurtulmak için kimseyle evlilik kararı almaz.
Ama benim annem alır, öyle değil mi? Niye sürekli benim ailem suçlu oluyor Çınar? Onu düşündün mü acaba?
Lale ne alakası var? Konuyu niye buraya getiriyorsun? Ben böyle bir şey söylemedim ki.
Doğru, demedin. Ama ne zaman bir sorun olsa sürekli benim ailem suçlu oluyor Çınar. Diyelim ki annemin bir çıkarı var. Öyle bir şey teklif etti. O zaman o senin mükemmel amcan neden bunu kabul etmiş olabilir Çınar? Onu düşündün mü sen?
Ne diyorsun Lale? Hı? Ne demek istiyorsun?
Ben sadece senin gibi düşünmeye çalışıyorum Çınar. Eğer gerçekten benim annem senin amcanı evlenmeye zorluyorsa, o zaman bunun altından kalkamadığı bir günahı var. Bundan dolayı evleniyor. Öbür türlü niye evet desin ki?
Ben ilişkimizi bu kavgalardan uzak tutmaya çalışıyorum. Uzak tutmaya çalışıyorum ki ilişkimiz bu olumsuzluklardan olumsuz etkilenmesin diye çaba sarf ediyorum.
Bu mu gösterdiğin çaba?
Lale, ben böyle sessiz kaldıkça, alttan aldıkça sen üstüme geliyorsun.
Bir karar vermişler. Sen annemi sürekli suçluyorsun. Sadece annemi savunuyorum diye ben de suçlu çıkıyorum şimdi.
Lale, seni suçladığım falan yok. Lale neden böyle düşünüyorsun Allah aşkına? Bir düşünsene. Annen ve amcam.
Ya ikisi de çok başka hayatlar yaşıyorlar Lale.
Öyle mi? Bu iki farklı dünyayı aynı çatı altında toplamak senin fikrindi Çınar.
Lale, ben bunu senin için yaptım.
Sana bunun iyi bir fikir olmadığını ta başından söylemiştim. Eğer o zaman dinleseydin bugün bu kavgayı yapıyor olmazdık.
Tamam. Tamam, uzatmayalım. Tamam. Lale? Lale iyi misin? Lale. Lale.
Bu kadar üzerime gelirken nasıl iyi olayım ha?
Lale.
Lütfen Çınar beni yalnız bırak.
Yalnız mı bırakayım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.